Abone olmayı, beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu ne lan, dönme dolap gibi dönüyor. He?
He.
<clears throat> 3. Ben tercümen olurum oğlum.
Tamam. Dışarıda kalan var.
Burak seni ben yönlendireceğim oğlum.
Biri dışarıda kaldı.
Hmm.
Hadi hadi.
Burak anladı senin ne mal olduğunu. <laughs>
İki kişi dışarıda.
İsmail'e bak.
3, 2, 1. Başla. Bakıyorum.
Burak. İsmail abi bak bak.
Bu ne oğlum, oyun başladı mı ki?
He.
Bu ne, amaç ne?
Amaç kapılara girmek.
Kapıda kalmamak.
He, müzik durduğu zaman şey gibi,
Dışarıda kalmamak.
Bedirhan götten sikiyorlar.
tamam şey gibi. Sandalyeye oturuyorsun ya, onun gibi.
En.
Burak seninki yine geldi. <laughs>
O bende var ha. Ha bu karakter İsmail abi.
Ama o anladı ya. O karakter anladı Burak'ın ne olduğunu.
Burak.
<clears throat>
Sarok Kurdis var la. Kürt var.
Oğlum bu dönmüş bir tuhaf lan, bir de müziğe bak. <laughs> Deparat Burak. Bir de kayıyor. Kapıyı kapat.
Ben girdim.
Aha.
Girebildin mi?
Burak gene buldu.
Evet.
<laughs>
Tamam.
<laughs>
Benim anlamadığım gemiyi niye batırttınız?
Bana ne? Benim gemim miydi? Sahibi düşünsün. <laughs>
Hı hı.
Bakayım ne çizdi lan o. Senin boyan ne?
Bak İsmail'e bak.
Sen de L çizme ha. Burak biraz önceki ilk karakteri takip et.
Ölmedin değil mi lan?
Sende ne kadar var Burak para?
Pembeli mi? Pembeli mi?
Aynen.
105 milyon.
He.
Van diyor.
<clears throat>
<laughs>
Giremedi. <laughs>
Bedran abi kovdum.
Kovdun değil, ben çıktım geri ölmeyelim diye.
Nasıl, bir kişi mi? Bir yazınca bir kişi mi girin diyor.
Evet.
Evet.
He. Oğlum siz de hiçbir şey söylemiyorsunuz.
Böyle bak bak bak. Bak.
Bakıyorum.
Ah be. Neyse dur şurada yapalım.
Geçti Burak.
Dear players, the next game will begin shortly.
Bak. Ne yapalım sana?
Burak zaten bakıyorum sürekli sana.
Hangisini yapsam? Aha bak bu tam senlik.
Ben de diyecektim oyunda kalma yaptın.
The lights will go out and you will be given a
<laughs> Tam senlik diyor ya.
Aman saldırmalı bu ya.
İşte Fortnite.
Bu güzel bak, bu tam benlikti, geçti.
or hide to survive.
Burak neredesin? Neredesin?
Good luck.
Ben pusacağım ki.
<clears throat> Niye pusuyorsun oğlum? Git. Bedirhan'a vuramıyor mu? Vur bir tane.
Vurabiliyorum.
Pırasayla gelmiş ya.
Vurma. <laughs> Burak gel ha buradakini vuralım la.
Vur lan vur vur.
Gel gel. Ha buradakini öldürelim gel.
Burak çaktırmadan Bedirhan'a bir tane vur.
Arkamdan biri geliyor.
Vur bana vuruyorsun.
Bilerek vuruyor oğlum, arada kayna diye.
Adam bana vurdu. Hayır.
Vurma vurma.
<laughs> Hayır.
Sakın vurma.
Arada kaynattırıyor seni.
Sen de bana vurdun.
Darth Vader orada geliyor. Darth Vader geliyor. Darth Vader geliyor.
Kaç Burak. Depar at.
İsmail abi o adamın var ya böyle bakışmak bile şey.
Konuş artık.
Niye oğlum, ne alaka? Oğlum adamı niye tek bıraktın?
Ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum.
Dalsana sen de.
Adam geliyor. İsmail abi bir vuruşluk canım var.
Tamam beraber oynayın.
Darth Vader'ın canı çok az da benim de bir vuruşluk canım var.
İkiniz de alın bir anda. Bitti.
Congratulations on surviving the game.
Aa.
The next one will begin shortly.
<clears throat>
Ben de böyle emot istiyorum.
Keşke alsaydık abi emojiyi.
Ben de istiyorum böyle emot.
Bu Mac konuşamadım ki.
Konuş artık.
Burak seninki orada arkada.
Metallica'daydı bu.
<laughs>
Benimki bu İsmail abi şu.
Hangisi?
Darth Vader.
Yok oğlum biz gördük seninkini. Bak bakayım arkana. Heh. <laughs>
Ben atlamam. Siksen atlamam. İsmail abi bunu hatırlıyor musun?
Oyun başladı mı? Evet. Ben bunu biliyorum Burak. Ben bunu oynadım.
<laughs>
<laughs>
Oynadım bu oyunları! Bu oyunları daha önce oynadım.
Sevmiyor musun bununla Burak? Roblox'ta vardı ya.
Ya sağdaki işte ya. Gidin işte biriniz.
Nereden biliyorsun oğlum? Alttan baksana. <laughs>
Yok öyle bir şey ki bunda.
Biliyorum. Burak ben de soldaki. Sen bana güven oğlum. Adam atlamış gibi yapıyor ki sen de hemen arkadan git diye.
Burak. Düz git oğlum soldaki.
Hı.
<clears throat>
Hepimiz öleceğiz ha.
Geri doğmuyorsunuz değil mi? Öldüm mü bitiyor. Evet, çukura düşüyorsun çünkü.
Hadi.
1,5 dakika kaldı. 1:20. Ha gayret oğlum. Oğlum sağdaki.
Tamam bunda bu sefer. Ah mala bak mala bak. Beden abi bitti oyun amına koyayım. Hadi bu Darth Vader'ı sikmemiz gerek. Aha.
Beden sazanı atladı.
<laughs> Ya Beden abi ne yapıyorsun ya? Tamam Beden abi.
Bilerek öyle.
Kendi feda etti. Hadi hadi. Bir tane kaldı.
Ben bu maçı kazanacağım.
Bir tane kaldı.
Ne yapıyorsun lan?
Darth Vader'ı yeneceğim.
Ne yapıyorsun lan?
Bu gidişle üçüncü de yerin boyu yerin dibine gireceğiniz oğlum. Şuna bak. İkisi de çöktü.
Hadi Darth Vader. Anakin Skywalker'sın hadi. İsmail abi sence hangisi?
Ne?
Net sağdaki ki.
He. Nereden biliyor?
İsmail abi bir yanlış şeylik yapayım mı bak?
Hep aynısı gitmez ki oğlum.
Cesaretlik yapayım mı?
Heh. Sola atla. Bu sefer soldaki. Lan. <laughs>
Heh. İsmail abi kazanır mıyım?
Dear players, the next game will begin shortly.
Kazandım, bravo.
Dur. Son oyuna gireceğiz şimdi.
<clears throat> 3 kişi mi oynuyorsunuz?
3 kişi kaldık.
Öbürleri doğru elendi diye.
Aha son oyun.
Bu ne? Gene mi? Ha bu başka.
Son oyun bu. Bu vurma dalmaca birbirimize dalacağız.
Baksana aynı. O zaman ayva yedim Burak. Şu ortadakini sıkıştırın oğlum. Sıkışmış zaten o.
Hangisine dalayım İsmail abi? Ben dalmayacağım.
Soldaki yanında. Yanındaki niye?
Bunların ikisi bana dalarsa var ya.
Oyun böyle biterse ne olacak?
Bitmez öyle.
Oğlum vursana. Siyahlıya vur bence.
Ha anlaştık adamla anlaştık.
Darka.
Ona vuruyor zaten abi.
Burak sen vuruyor mu? Emin misin oğlum?
Vuramıyorum ki. Bir tane vurdum demin.
Öyle diyorum işte.
Heh.
Ölüyor. Öldü.
Öldü. Sıra bunda. Hadi geçir. Güzel. Burak öleceksin.
Ah be.
Dedim ben sana ya. Neyse.
Kazandı ibni.
Onu güzel mi? Bunu sen san dedim ilk başta la. Bu karakteri.
Dear player, congratulations.
He he İsmail abi.
Beyaz karakter var demiştim ya. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın, oyunda kalın.